Kıymetli izleyicilerimiz, Mehmet Bey'in organize ettiği bu programın bu bölümünde sizi sektör içerisinde uzun yıllar hizmet etmiş, Amerika pazarını çok iyi tanıyan, çok iyi bilen, yıllardır bu konuda ilk ve yaşam tecrübesine sahip bir hanımefendiyi tanıştırmak istiyorum. Kendileri ismi Marjorie Mederos, Marble Systems'in mimari ve proje bazında faaliyet gösteren alanlarında uzman kişidir kendileri. Ve 1986 senesinden beri bu tarz bir görevi sürdürmektedir değişik sektörlerde. Dolayısıyla biriktirmiş oldukları bilgi ve tecrübe birikimleri bizleri son derece doğru yolda ileteceği kanaatindeyim. Onun görüşleri doğrultusunda bu programı bu şekilde devam etmeyi niyetleniyoruz. Umarım güzel bir sunum olur. Margie, hi.
Hi.
Okay, I have to introduce you to these wonderful people in Turkey, and you will tell us your name, where you come from, how long you've been in this business, and this and that.
Okay, well, my name is Marjorie Mederos. I've been in this business for 39 years now. I am a Cuban, and I've been in the States for a very, very long time. <laughs>
Hanımefendi ismi Marjorie Mederos. Kendisi Küba kökenlidir. 30 küsur senedir bu proje, bu çalışma alanı içerisinde faaliyet göstermektedir. Okay, continue.
What else?
Tell us about your how you ins and out. Like, what are the, you know, let's talk about the bad things first, and then we'll talk about the good things later. For instance, what is the most difficult areas that we're facing in stone business, particularly with Turkish companies, Turkish manufacturers?
At this time, it's lead times. Lead times are very important because projects have a certain time frame that they need to be completed, and the logistics is extremely long time. So between production and the actual ocean freight, you're looking at very long lead times at 12 to 14 weeks, which is very unacceptable.
Okay, kendileri önce bu ürün teslimat tarihleriyle alakalı bir takım yorumlar yapmak İsteğini iletti ki bizlere. Önemli olan üretimle, üretim sürecinden sonra teslimat süreci içerisinde geçen zamanın zamanla problemler yarattığını ifade etti. Burada dikkat edilmesi gereken hususlarda da işte kendi ifadelerine göre bu bir problem oluşturuyor. Lead time çok önemli. And okay, so what's other major obstacles?
Quality is always an obstacle because the prices are based on the quality of the material. So it's not always do we get the quality that we want, but it's also based on what the project is willing to spend. So we always want to try and get the best quality at a really good price for the project because we don't want to be known as providing inferior quality material.
Right. Kalite konusuna değindiği hususlardan önemlisi projelerle alakalı bir kalite sıkıntısı söz konusu olabilir. O da şöyle, yani her projenin beklentileri olan bir kalite durumu var. Eğer bu beklentiler doğrultusunda hareket edilmediği takdirde projeyi kötü yöne çekme gibi bir sorunla karşı karşıya kalınıyor. Dolayısıyla kaliteyi vurguladığı kalite önem arz ediyor konu itibariyle. Ben ayrıca kendisine şöyle bir şey de sormak isterim. Gerekli olan ürün tarzı, ürün geliştirmesi konusunda ne gibi önerileri olabilir diye soracağım. What do you think about the product versatility? How do you want products to be introduced in the market? What is the need? What is the trend? What needs to be done in this industry to be successful, particularly for Turkish manufacturers?
Well, for Turkish manufacturers, it's really not necessarily reducing the price so much. They reduce the price too much, at least here in our market. And the quality is not the best. So we want to try and bid apples to apples, so that everyone has an opportunity to sell it, not just the cheapest price.
Burada önemli olan, yani amacımız diyor ürünün en ucuzunu satmaktan öte apple to apple, yani ürünün fiyatıyla ürünün kalitesinin birbirine uyum içerisinde olması lazım. Eğer kalitesiz bir ürünü o yüksek fiyatla satmak söz konusu olursa burada problemler yaşıyoruz. Ama beklentiler doğrultusunda kalitesiz bir ürünün zaten fiyatı da o boyutlar içerisindeyse bu sıkıntı arz etmiyor. Ama kalitesini yüksek fiyatlı bir satılan bir ürünü kalitesiz bir ürün satmak işi bozan bir kategori oluşturuyor.
Diğer milletlerle bizim ticaretimiz arasındaki farklılıklar.
Okay. Şimdi soracağım soru şöyle olacak. O da diğer değişik ülkeler üreticilerle Türkiye'den gelen ürünlerin üretim tarzı, üretim şekilleri, sunulan ürünler arasında nasıl bir fark izleniyor? The question is, how do you compare Turkish manufacturing or Turkish products in respect to, let's say, Italian, Spanish, and vice versa?
Well, their colors are not as vibrant. They're very standard gray, white, beige. They don't have a lot of more depth to colors, depth on their marbles. It's either quality or price, and it needs to be a little bit more. We have a great advantage that we have beautiful collections, and you can use anything from marble slabs all the way to mosaics and moldings. So we have the full collections, which is wonderful. Not all the Turkish companies have that. So that allows a good advantage. But at the same time, when the Turkish come into the market, they swamp the market with low quality and low prices. And so that hurts other companies that bring in quality material.
Şöyle bir durum var. Tabii bu uzun bir konuşmadan sonra <laughs> hatırlayabildiklerimi ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi Türkiye'den özellikle gelen ürünlerin renk tarzında bir vibrant dediği, yani ilgi çekici renkler, ilgi çekici tonlar maalesef gündeme gelmiyor. Genellikle beyaz, bej, gri tarz ürünler üzerinde çalışılıyor. Evet, bu ürünlerin de standart bir fiyatlama durumu zaten ürünü daha abartılı bir hale getirme kısmında önüne engel oluşturuyor. Dolayısıyla ama bunun yanı sıra yani Marble Systems, çünkü örnek vermek istediği konu Marble Systems'in geliştirmiş olduğu ürünlerin, ürün yelpazesinin daha cazip bir şekilde gelmesinin sebebi de sunmuş olunan önerilerden kaynaklanıyor. Asıl burada önemli olan, tabii ben de ilave edeceğim buna bir parça. O da şöyle, yani firmalar, Türkiye'de üretici firmaların bu pazarın ihtiyaçlarını çok iyi takip etmeleri lazım. Yani biz bu taşı çıkarıyoruz, biz bunu üretiyoruz, bunu alacaksın kardeşim. Böyle bir mentalite olmaması lazım. Çünkü pazarın içindeki ihtiyaçların neler olduklarını tespit ettikten sonra üretilmesi gereken ürün üretilmeli şeklinde düşünüyorum. Bu da benim şahsi yorumum. Kendisi de bu konuda aynı görüşte olduğuna inanıyorum. Anything else you want to add to this conversation?
No, I mean, I think that products.
Okay, sorum şu. Eğer Türk ürünlerinin İtalyan veyahut da İspanya gibi ürünlerle baş etmesi için ne gibi bir çalışma uygulamamız lazım? Yani bizi burada o kategoriye nasıl geleceğiz? O kulvarlarda biz nasıl koşuyoruz? Bu konuda kendilerinden bilgi rica edeceğim. For instance, if you think if Turkish products compete with Europeans or not necessarily Italian, Spanish, what do we have to do?
Wow, that's a big one because it's really based on the designer.
There's a big culture.
It's really more the design firms that specify the products. We simply give them what they're trying to portray in their designs. So basically, we have, let's say, Diana Royale. So we're able to provide Diana Royale in many different finishes. So they can go interior, exterior, small sizes, big sizes, everything that they want. And I say Diana because that would be Diana Royale is basically the one that we have the best in depth as far as color. I don't know that there's anything that we can do. I mean, the quarries are the quarries. That's what they provide. It's just making sure that we have the best of the best of the quarries while we're doing it. That's about it.
Bu konuda En uygun örnek Diana Royal'la alakalı. Dolayısıyla Diana Royal'ın üzerinde çalışılmış olan tarzı, ortaya çıkan ürün yelpazesi bu belirttiğimiz konularda çok güzel bir örnek teşkil ediyor. Dolayısıyla buradan yola çıkıldığı takdirde designerların beklentileri tarzında, boyutlarında bu şekilde bir sonuca varmak mümkün. Yani mümkün olduğu kadar ürünü tabii biraz da ben de bir kendi görüşümü burada ifade etmek isterim. Mümkün olduğu kadar ürünün gelişimi, şekli, tarzının pazar içerisinde designerlara, bununla ilgilenen firmalarla bu ürünleri specify eden veyahut da yazan projelere uygulattırmayı sağlayan designerlar, mimarların bu konudaki görmüş oldukları, vermiş oldukları veriler çok iyi bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Burada da yani bizim üreticiler veya satıcılar olarak bu grupla çok yakın ilişki içerisinde olmamız lazım. Ve ürünün geliştirme bazında da bu şekilde bence çok çok daha verimli bir boyuta geleceğine inanıyorum.
And consistency.
Ve dediği gibi consistency'nin Türkçesini ben hatırlayamayacağım şimdi ama devamlılık arz etmesi lazım. Yani ürünün o kalitede devamlı o özellikte 3 gün sonra bu bloktan bu çıktı, bunu kestik, bunu gönderdik olmaması lazım. Bu kalite ve devamlılığı, ürün tarz devamlılığı çok büyük önem arz ediyor. Ve zaten tabii natural stone'da bunu yakalamak zaman zaman zor ama mümkün olduğu kadar buna dikkat edip eliminasyon yapılabilir. Dolayısıyla beklentilerin doğrultusunda bu sonuç ortaya çıkacaktır.
86'dan bu tarafa bir gelişme, bir trend yakaladı doğaltaş.
Türk ürünleri olarak mı? Do you notice anything in good term, in progress, in particularly stone market, like stone products? You think they are catching up with
Oh, yes, absolutely. Absolutely catching up with the trend because there's a lot of options now, as far as products to be used.
Right.
So, I mean, I take it alone from when I started here, and our catalog was this little, and now our catalog is this big. So definitely it has grown and immensely.
Just look around you, you know.
Evet. Yani bu yani şu an Türk üreticileri sektörün içerisindeki yakaladıkları trend işte bu boyutlara getirdi üretimleri ve burada büyük bir atılım oldu ve büyük bir gelişmeler arz etti. Ve bu gelişmelerin zaten meyveleri gözüküyor çevremizde. Firmaların Türk ürünleriyle ne karşı duymuş oldukları ilgi bunun çok güzel bir örneği. Düne kadar bizim kataloğumuz 8-10 sayfalıkken şu an 300-400 sayfalık kataloğumuz var. Yani bu da bu sektörde ürün bazının ne kadar çok değiştiğini, ne kadar çok büyüdüğünü, ne kadar çok geliştiğini bir ibaresi olarak değerlendirebiliriz.
Bu kadar çok güzel gelişmemize rağmen mutlu değiliz. Yani İtalyanlar bizden çok daha mutlu. Onların rakamları daha tatmin edici. Ama bizdeki karlılıklar çok düşük. Bunları artırabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor?
Diyor ki biz I'm gonna kayıtta mıyız bununla ilgili?
Yok, fiyat, kalite, rekabet.
How do we catch up with Italian aura? Like when you say Italian, everybody is an Italian. How do we catch up with this? How do you think?
It's kind of hard because it could be cultural, but I think it's also workmanship. Workmanship is very important. And sometimes you don't really get what you think you're going to get when you, that's the claim to fame that Turkish take shortcuts when they shouldn't, because it could be a high profile project and they may not know. It also has to do with how they came into the business with the travertines, that they just swamped the market. And then everybody's idea is Turkey is cheap. That's the idea.
Burada özellikle traverten konusunda bir örnek vermeye çalıştı. Şimdi Türkiye'de Türk ürünlerinin reputasyonu ucuz mal tarzında. Dolayısıyla bunun sebepleri de ürün geliştirilmesinde, projelerdeki çalışmalarda gösterilen ihtimamın karşılığı, yani çok daha üzerine gidiliyor. Özellikle İtalya'da yapılan bir design, özellikle yapılan bir ürün geliştirmesi üzerindeki harcadıkları araştırma, geliştirme, ürünün Numune teminatı, yani burada çok büyük bir altyapı oluşuyor. Biraz Türkiye'de shortcutlar, kesik, çabucak sonuca varma manevraları daha ön plana çıkıyor zaman zaman. Bu da bir sektörel bir sıkıntı yaratıyor genel anlamda.
No, just again, the better they work, the better we can sell the materials and other products. That's all.
Üreticiler ne kadar kaliteli, iyi bir çalışma uygularlarsa bizim işimiz o kadar daha kolaylaşacak bu konuda.
Cengiz Bey'den ricam üzerine sağ olsun hanımefendiyle ciddi bir röportaj gerçekleştirdi ve benim algıladığım ve anladığım kadarıyla sizi bunu aktarmaya çalışacağım. Bizdeki konuların başında designerları, yani mimarları, son tüketicileri dinlememizi ifadelendirdiler. Bunlara daha çok kulak vermemiz gerektiğini, bunları daha çok iyi hissetmemiz, kendi kültürümüzle onların kültürü arasındaki farkı barıştırabilmemizi tavsiye ettiler, önerdiler. Bunun haricinde uluslararası rekabet koşullarına gelmiş olduğumuz noktanın yeterliliğini ve onlar daha çok mutlu oluyor, biz neden az mutlu oluyoruz gibi bir soru yönelttiğimizde ise rekabeti fiyat kalitesiyle yaptığımızı, fiyata yansıdığını ama bunun fiyata değil markalaşmaya, ambalaja, sunuma ve son kullanıcıya ulaşıma kadar müşteri memnuniyetinden geçtiğini, İtalyanların bu iş için Ar-Ge kapılarını açtıklarını ve ürünlerine herhangi bir doğal taşa verdikleri kıymet, önem ve en kıymetli şekle nasıl gelebileceğinin analizini yaptıklarını, bu da dünya piyasalarına müşteri memnuniyeti olarak yansıdığını, müşteri memnuniyetinin de bütçeye yansıdığını anlattılar. Dilimiz döndüğünce başka bir şey var mı? Yok. Yani aslına bakarsanız sorunları biz yaratıyoruz. Yani kendimiz yaratıyoruz. Bu konuşmadan ben bunu anladım. Yani çünkü navlunlarda sıkıntı olacak. Bizdeki sıkıntı İtalya'da da var. Ekonomide sıkıntı olacak. Bizdeki sıkıntı İtalya'da da var. Bizdeki enflasyon Amerika'da da var, İtalya'da da, artık dünyanın her yerinde. Biz kendimizi buna adapte edemedikten sonra mümkün değil o mutluluğu yakalamamız. Eğer mutlu olmak istiyorsak toplu ve kitle hareketi, yani markalaşmada toplu ve kümelenmeye önem vermemiz gerektiğine kanaat getiriyorum ben.
Yeni dizaynlar, yeni araştırmalar, yeni geliştirmelere çok ihtiyacımız var. Çünkü bu ürünün bu hale gelmesi bütün bu çalışmalar sonucu ortaya çıkmıştır ve bunun da devamı gelmesi gerekir. Çünkü bu design beklentileri, vizyonlarının bir sonu yok. Bunun devamlı tekamül edip gelişmesi lazım sektörel olarak.
Algıladığım son bir şey de hanımefendi çok ince davrandı, böyle kibar davrandı. Hani travertende yaşadığımız olayı örnek verirken ambalajın içerisine hadi şu da oluversin diye kattıklarımız seleksiyona elbette ki işte Cengiz Bey de ifadelendirdi. Elbette ki bir blokta aynı konsepti ama mümkün mertebe taahhüt ettiğimize uygun yaklaşımlar sergilersek başarı bizlere kaçınılmaz olacağını düşünüyorum. Cengiz Bey, bu anlamda size, hanımefendiye bu anlamda katkı sunduklarından dolayı çok teşekkür ediyorum.